Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Conquerors V2.0'da din moduna bakacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlarım. Biliyorsunuz ki yaklaşık 5 gündür video atamıyorum. Sebebi hasta olmam arkadaşlar ve aynı zamanda üniversiteye gidiyorum. Üniversitemiz ne yazık ki hastaneyle ortaklaşa çalışıyor. Rapor oluşturmakta çok sıkıntı oluyor. Bundan dolayı evde yatak döşek yatıyordum arkadaşlar. Ama yan kanala sürekli olarak özen gösteriyorum. Shorts videoları gerçekten çok güzel. Eğer izleyip de beğenmezseniz bana direkt olarak Instagram'dan IBAN atın. Kaybettiğiniz vakti size geri ödeyeceğim arkadaşlar. Bakın bu kadar netim. Ama bak beğenip de beğenmiyorum demeyin arkadaşlar. Bak bu önemli. Şimdi bugün sizler birlikte Conquerors V2.0'da din moduna bakacağız. Önce senaryolarını bir göz gezdirelim isterseniz. Senaryo bölümüne tıklıyorum. Ve burada gördüğünüz üzere 1861'den başlayıp, bu arada eski senaryolar nerede lan? Conquerors güncellenmiş galiba. BC100 senaryosuna kadar gidiyor gördüğünüz üzere. Oyunlar diyorum, yeni oyun diyorum ve daha sonrasında burada senaryolarımızı şöyle göz gezdirelim. Bakın arkadaşlar, harita her seferinde değişiyor, fark ettiniz mi? Aa, ne kadar ilginç ya. Evet, bayağı güzel haritalar var işte. Biz tabii ki de 1861'de oynayacağız arkadaşlar. Bakalım din modu tam olarak neredeymiş seçenekler. Bu arada video sonunda nasıl kuracağınızı da göstereceğim. Yani video sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, oyun hızımız %100 iken hayat saldırganlığı %10'a kadar çekiyorum. Yakayı kaldırıyorum ve görüyorsunuz ki 2.830.000 nüfusumuz varken 515.000 ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Bu Conquerors son zamanlarda yine popülerliği arttı çünkü Uwood Engine gerçekten Conquerors'a çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Tabi diğer modlar için de çalışıyor ama Conquerors'a gerçekten çok yakışıyor. Hele hele biliyorsunuz ki web sitemizde Conquerors için yeni bir harita düzeni daha yapıldı. Kerem zaten tanıtmıştı, gidip bakabilirsiniz. O harita bu moda çok güzel gider diye düşünüyorum açıkçası ama siz yine de bir bakabilirsiniz. Vergilerimizi ve mallarımızı bir yatırımlarımızı ayarlayalım. Ve buradan direkt olarak nüfus artışımıza 10 tane vereceğim. Ekonomi büyümesine 10 tane, vergi geliri 5, üretim geliri 5, yönetim yine 5, ordu bakımı da 10 verip kapatalım arkadaşlar. Şimdi din modu nerede? Ha, burada oğlum bir tane devlet kuruldu lan. Morava Nehri adında bir tane devlet kuruldu arkadaşlar. Şöyle bakacağım. Hükümet biçimini değiştir. Kredi al. Vasallar. Burada mı? Din modunu bulayım be. İyi de buraya mı ekledin kanka ya? Bir bakayım ne veriyormuş. Burada ben varım. Lanet olsun dostum. Tamam, deneyeceğiz. Bakalım ayrı bir bölüm yapsalar daha iyi olur. Çünkü orası direkt hükümet biçimi olarak geçiyor. Bu arada şunu bir değiştirelim ya. Ottoman Empire değil de Osmanlı olsun.
Ben bu arada biraz makale okudum. Tabi doğruluğu tartışılır ya da artık size kalmış. Siz de biliyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Osmanlı'ya neden Ottoman dediklerini buldum sanki arkadaşlar ama tabi sizin aklınıza başka fikirler varsa yorumlara yazarsınız dediğim gibi. Birinci Osman Gazi'nin adı, yani Osman Gazi'nin adı Otman'mış. Otman Bey'miş. Ondan dolayı Ottoman diyorlarmış galiba. Ama ben pek düşünmüyorum ya. Sizce öyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Bu arada iç savaş yaşamışsınız galiba. Evet evet. Tanıdım. Mısır Hıdivliği. Türk bir tane adam gönderiyoruz burada. Reis burada direkt devleti hemen ele geçirip Osmanlı'ya savaş açıyor. Yaptığı var ya. Çok ayıp bir hareket arkadaşlar. Şimdi önce bunun intikamını bir alalım. Onun bir intikamını alalım. Bu arada şu din modunda deneyeceğim dediğim gibi. Şimdi Wood Engine nerede burada peki? Wood Engine yok galiba. Centrism var bakın. Centrism neymiş bilmiyorum. Sezarizm var. Bunu da deneyelim bir de. Onayla. O ne lan? Vergi alamıyorum halkımdan. Sezerlizm hiçbir işe yaramıyor <laughs> arkadaşlar. Bu arada ilk kurduğunuzda hata verebilir veya da ilk kurduğunuzda yine aynı şekilde ekranı açtığınızda %75'lerde falan yavaş yavaş Provate Generate diye bir şey yazabilir altta. Beklemeniz lazım arkadaşlar. Yoksa aksi takdirde açılmaz. Ben şimdi zaten modu da nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Şimdi şu önce Mısır Hidivliğini bir topraklarımıza katalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kendisi bize ihanet etti. Hani diğer devletler Osmanlı'ya yardım etmese Osmanlı'nın sonunu bile getirebilirdi bu devlet. Çünkü kendilerinin askerleri öyle güzel bir şekilde eğitiliyordu ki Osmanlı'nın yanında yani profesyonel ordu kalıyorlardı. Biz yeniden bir Kudüs'ü işgal edelim, gelin. Ele geçirelim Kudüs'ü. Evet, bayağı bir paramız azaldı. Ben bu dini hoşuma gitmedi. Dini değiştiriyorum. Bana şöyle biraz daha vergi veren bir şey arıyorum ben. Aha, göçebe. Ama diğerleri çok kötü. Ulan her şeyin vergisi çok kötü lan. Vallahi arkadaşlar. Her şeyin vergisi aşırı kötü ha. Ben buna yeniden geçiyorum ben. Ottoman Empire yeniden olduk. Vergileri arttır abi. Tamam, savaşa girebiliriz. Diplomasi. Aha. Gel lan buraya. Arkadaşlar İsrail Filistin savaşı, pardon. İsrail Hamas savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Evet. Şimdi din sistemini daha çözemedim. Biraz sonra çözeceğim büyük ihtimal. Tamamlayacağım yani görevimi.
Tamam, çok güzel. Buradan da ilerliyorum. Acaba bu modda tam olarak neler gelişmiş onu da görmüş oluruz bu sayede. Ama yorumlardaki herkes de yani güzel olmuş falan yazmışlar. Bir bakacağım. Ayda yaptın seni kahpelik ama kardeşim ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bak. Asker çekelim. 150'lik sistem, kapitülasyon sistemi vesaire var mı görmüş olacağız. Evet, Mısır'ı işgal etmeye devam ediyorum. Evet, hareket puanım lakin çok kısıtlı arkadaşlar. Yapma yapma. Aa, hayır hayır. Lanet olsun dostum. Başkentini de aldık mı? Bakayım. Başkent alamamışız. Başkenti alalım o zaman. Param eksiye düştü. Ay, pardon. Ordum eksiye düştü. Ya ben gelişmiş bir fazla özellik göremedim. Sadece çok fazla senaryosu var normal Conquers'a göre. Onun dışında her şey aynı gibi ama din sistemini tamamen bir deneyeceğim şimdi. Yani dinde bayağı bir din şeyi gördüm. Bu arada gigabyte'ı da çok yüksek arkadaşlar. Yani bayağı gigabyte istiyor. Senaryolardan dolayı mı acaba? Evet, yenemiyoruz. Cebbel Şamar. Evet, yükselişe geçti reis. Barış müzakerelerinden direkt olarak şöyle alabileceğim kadar alayım mı? Tamam, Mısır Hidivliğini biraz da olsa küçülttük. Şimdi arkadaşlar askerlerimizi toparlayacağız. Geliştireceğiz kendimizi. Onay yapalım. Bu arada hemen o sırada arkada bu oynarken ben de hemen size alt tab atıp göstereyim. Arkadaşlar nasıl indirebileceğinizi gösteriyorum şimdi. Aa, ekran açılmıyor mu? Heh. Arkadaşlar nasıl indirebiliyorsunuz? Bakın Conquerors 1.7.5 din modu olmuştur diyor. Ama ben daha din şeyini göremedim. Bu mod önceden paylaşımda din modu eklendi. Kaza aynı şey, aoh2 mod için yapmıştım. Oradaki din modunu buraya ekledim. Oyuna girip bakan 5 tane din vardır. 2 tane daha ideoloji ekledim. Biri Sezer abi özel, birisi Kemal'in. Tamam. Doğru yere bakıyoruz. Ama yani tam din modu olmamış gibi açıkçası. Tam olmamış kanka. Onun için farklı bir sütun yapsan daha iyi olabilir. Aa, yine bir şey daha paylaşım. Blue Tower. Hayda. Blue Tower haritasının üstünde Wood Engine ekledim diyor. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Evet, ne kadar paramız olmuş? Bayağı bir paramız olmuş. Para enflasyona da girmemiş. Çok güzel. Bizim ordunun profesyonelliği yok bence, ben size söyleyeyim.
Benim ordunun profesyonel yok bakın. Gördünüz mü? Altındaydık, şimdi geçtik onu. Paramızı biraz bitirelim de gayri. 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86. Hadi oğlum. 87, 88. Tamam, 90 olmadı ama iyi oldu. Evet, paramız 29.000'e çıktı. Artık Mısır Hilifliğini ortadan kaldırabiliriz anlamına geliyor bu. Ordu bakımını olabildiğince arttıracağım arkadaşlar. Gördünüz mü? Paramın artışını görüyor musunuz? Tamam, hazırız. Tamam, 1 milyon para yapıp savaşa yeniden gireceğim. En azından oynamışken adam akıllı oynayalım değil mi? Ama askerimin çıkmadığını görüntülüyorum. Buradan daha öncesinde yaptığım gibi İstanbul'da bir nüfustan İstanbul'u, Zuvare'yi, Ankara'yı, Gebze'yi hepsini toplayalım. İstanbul yine. İzmir, Bursa. Param bayağı hızlı azalıyor arkadaşlar. Zuvare'den yine asker çıkarttık. Tıhla Sonki yani pardon. Neydi lan adı? Selanik, Bursa, Bağdat. Tamam, bu kadar asker bence bana yeter. Yeter mi sizce? Bence yeter ya. Evet, 70.000 asker daha geliyor. Buraya. Ben de buraya gel. Tamam. Hiç olmadığımız kadar hazırız arkadaşlar. Bu sefer onun içinden geçeceğim. İyi, arkalardan asker çıkıyor Allah'tan. Bence Fethiye'den de ordu çıkar ya. Tamam, güzel. Girelim. Diplomasi. Hadi bakalım. Buradan böyle. Buradaki toprağı kaybedeceğim büyük ihtimal. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hayır, 4000 asker çıktı. Burayı kapat, burayı kapat. Güzel lan, 600 6000 asker bastım oraya, sadece oraya özel. Arkadan bizi kuşatmaya çalışıyor. Kemalizm inancı gördüm az önce. Kemalizm inancını bir deneyeceğim. Bakalım nasıl bir şeymiş, görmüş oluruz. Laik bir sistemse ne mutlu bize.
Evet, buradan ilerle. Buradan böyle git. Hadi şuradan da bir tık yapalım şöyle bir. Dedin. Ya ben sizin yerinizde olsam ne yaparım biliyor musunuz? Mesela UT Engine var mis gibi. Ondan sonra Conquerors'ın farklı harita modları var. Ondan sonra farklı özellikler var. Hepsini bir modda toplayıp yani paylaşırım. Yani ben yaptım sonuçta derim yani. Ama referanslarımı gösteririm tabii. Mesela UT Engine hakkını yememek lazım. Conquerors haritasını yapanın hakkını yememek lazım. Onları da şeyde bölümünde gösterirsiniz. Destekçi bölümünde. Şu an çünkü oyundaki her şeyi düzenleyebilecek bir sistem yazıldı. Ve herkes yapıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Siz de bence şansınızı deneyin. Modunu tutar. Şu an Age of History'nin Türkler tarafından eli çok değerlendi. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi bırak git şuradan. Evet, Reis buradan gidiyor. Buraya gidiyor. Orayı alamayacağız. Ama lakin Mısır Hidivliğini burada zıplattık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Tamam, güzel. Kamikaze görevi yapıyorum. Bir barış müzakereleri daha denesek mi? Yok ya, denemek hadi. Devam devam. Ya burada alacağız ya da burada bırakacağız. Güzel. Şurayı alabilir miyiz hocam? Rica etsem. Oğlum bu nereye gidiyor ya? Manyak mısın oğlum sen? Nereye gidiyorsun sen? Güzel. Hayır hayır, lanet olsun dostum. Bence de iyi ki barış yapmamışız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an içinden geçtik adamın. Reis geri dönmeye başladı bu sefer de. Manyak lan bu. Ya Reis senin ben rengini karıştırıyorum sürekli ya. %49 oldu. Yani bu iyi bir haber. Hadi %50 olmuş. Barış anlaşması yapalım.
Yapmayalım. Tamam, şimdi %49'da mıyız hala? Yapalım hadi gel. Bu ne la böyle? Benim hiçbir hakkım yok oğlum. Gel. Şurayı alayım. Şurayı alayım gel. Yani arkadaşlar al al bitmiyor bu adamda ya. Vallahi nasıl bir şeymiş bu. Neyse. Ana menüye çık yapalım be. Dinleri göster. Bir şunu da göstereyim de öyle bitireyim. Arkadaşlar. Ana. Neyse zaten. Tamam. Fazla bir asker kaybetmemiş olduk. Bakın. Hükümet biçimi değiştirdi. Burada farklı farklı inançlar var gördüğünüz üzere. Yani birkaç tane kendisi tarafından eklenmiş inançlar var. Militarizm, Kemalizm nerede? Komünizm, oligarşi, Kemalizm. Bakalım Kemalizm'de ne oluyormuş. Kemalizm'de herhangi bir şey oynama yapmadı. Kemalizm iyi bir şey galiba. Emrate yazıyor. İçeriğini değiştirmemiş. Kanka tam yapamamışın gibi ya. Ama içinde bayağı bir senaryo var arkadaşlar. Hani oynamaya değer harita modları da var mı? Evet, haritaları da var. Oraya da senaryo eklenmişti büyük ihtimal. Ondan dolayı çok gigabyte. Neyse. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Şu şekilde indiriyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. İndir tuşuna basıyorsunuz. Hatta şöyle geri gideyim. Bakın burada indirme PC, indirme mobil yazar. Buradan şuna basıyorsunuz mesela PC için. Oradan indire basıyorsunuz. Ve yine de indir çıkıyor. Aynı şekilde buna geliyorsunuz. Buradan da indire basıyorsunuz. Düzeliyor. Bu kadar basit yani. Umut Engine'yi zaten 50 kere gösterdim. Bilmeyenler varsa artık oynamasın yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay dostlar.